Tamam mı? Buna baktınız mı? Tamam değil mi hocam? Hocam şunları verelim. Veriyoruz
Bu altı alt zaten altı vardı.
Ali Bey'in açıklaması var. altı ölü, yirmi beş yaralı, işte geri kalanı da melek halledecek.
Kuru. Ee, Balıkesir'den Kapadokya gezisi için geliyorduk. Yolda şoförün uyuduğunu düşünüyoruz. Ee, bariyerlere çarparak orada da bir tane e, kanal olduğu için o kanalın uzunluğundan dolayı e, çok fazla yaralı kazamız olmuş oldu.
Evet, değerli arkadaşlar, bugün maalesef Balıkesir'den Kapadokya'ya gitmekte olan bir tur otobüsümüz ilimize yirmi beş kilometre kala Acıpınar mevkiine yolun sağ tarafına devrilmesi suretiyle bir trafik kazası meydana gelmiştir.
İlk tespitlere göre kırk bir yolcu, bir rehber, iki şoför olduğu tespit edilmiştir. Kaza sonucu maalesef altı vatandaşımızın hayatını kaybettiğini öğrendik. Yaralı vatandaşlarımızın, hastalarımızın sevkini Aksaray Devlet Hastanemize e, şu anda tedavi altına aldık. E, ve maalesef bu tür kazalarda bu tür olayları yaşıyoruz. E, birazdan hastaneye geçeceğim. E, yaralarımızın durumu orada tek tek yerinde e, durumlarını soracağım. Yakınlarıyla da görüşeceğiz. E, bu konuyla ilgili soruşturmamız devam ediyor. En titiz bir şekilde soruşturma sonucunda gereğini yapacağız. Ve her zaman olduğu gibi yolcularımıza ve bütün vatandaşlarımıza, şoförlerimize dikkatli olmaları konusunda uyarılarımızı her zaman yapıyoruz. Bu elim olay sonucunda rahmete yürüyen bütün meftunlara, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım ki benzeri olayların yaşamamasını Allah'tan temenni ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Aksaraylılarımıza başsağlığı diliyorum. Aynı olayların olmamasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.